Merhaba, ben Esen Blake, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir mercimek çorbası tarifi yapacağız. Önce malzemelerimi saymak istiyorum. Bir kap, yani bir şu boydaki su bardağı kırmızı mercimeğim var. Bir adet orta boy soğanım var. Bir adet orta boy patates, bir adet küçük havucum var. Yaklaşık iki yemek kaşığı tereyağım var. Bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı kadar kimyonum var. Bir çay kaşığı kadar da tatlı toz biberim var. İstiyorsanız pul biber de kullanabilirsiniz. En son üzerini doldurmak için de bir litre suyum var. Kullanacağım. Ee, çok çok basit, çok kolay bir mercimek çorbası. İstiyorsanız robottan geçebilirsiniz. Ben süzme yapmayı tercih ediyorum. Piştikten sonra süzgeçten geçireceğim ve size nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi başlayalım. Eridikten sonra içine soğanlarımı atıyorum ve biraz kavuruyorum. Soğanlarım biraz böyle renk değiştirdikten sonra, biraz yumuşadıktan sonra içine bir yemek kaşığı unumu ekliyorum. Bu tamamen çorbanın bağlanması için, yoksa ayrılıyor. E, süzme mercimek de olsa, normal de olsa e, bir şekilde ayrılıyor. O yüzden bu da bağlamak için çorbayı. Bunu birazcık çiğ un kokusu gidene kadar kavuruyorum. Unum kavrulduktan sonra içine havuçlarımı, patateslerimi atıp böyle kısaca bir çevireceğim. Şimdi içine bir bardak kırmızı mercimeğimi, kimyonumu ve bir litre suyumu ekliyorum. Karıştıracağım. Sonra kaynayıp mercimeklerim yumuşayana kadar pişireceğim. Mercimek çorbam hazır. Ben e, el, el, bu ne oluyor? Mutfak robotundan <laughs> geçirdim. E, benim burada süzme e, aparatım var bunun içinde ama eğer yoksa böyle bir ürününüz, e, normal tencereden e, süzgece dökerek ve tahta kaşıkla ezerek de süzdürebilirsiniz. Ya da direkt el blenderından geçirerek içebilirsiniz. içebilirsiniz. Bu sizin mercimek çorbasını hangi kıvamda sevdiğinizle alakalı. Ben şimdi şöyle size göstermek istiyorum. Bu benim kremamsı mercimek çorbam. Şöyle.
Evet, istediğim tadı almışım. Şöyle üzerine de e, yaktığım e, toz biberli tereyağımı koyuyorum. Yaktım, aslında yakmak, yani tereyağı yakmak derler ama tereyağı tabii ki de yakmak istemiyoruz. E, hafifçe beraber böyle kırmızı biberle kavrulsun istiyoruz. Onu da şöyle üzerine döküyorum. Ve bu bizim evde klasik yapılan ve yenilen mercimek çorbası oluyor. Bugünlük benden bu kadar. Mercimek çorbasını kanaldaki diğer tariflerle beraber tüketebilirsiniz. Buraya hangileriyle paylaşmanız gerek, yapmanız gerektiğini etiketleyeceğim. Şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.